Gölcük'te deprem şehitleri anıldı. 17 Ağustos Marmara Depremi'nin merkez üssü Kocaeli'de hayatını kaybedenler dualarla anıldı. Kocaeli'nin Gölcük ilçesinde 17 Ağustos 1999 Marmara Depremi'nde yakınlarını kaybedenler, afetin 26. yılında mezarlık ziyareti gerçekleştirdi.
Sizlere ömür. İşte iki tanesi
Saraylı Mahallesi'ndeki 17 Ağustos mezarlığına sabahın erken saatlerinde gelenler, 26 yıl önce depremde kaybettikleri yakınlarının mezarlarını ziyaret etti. Gölcük Belediyesi tarafından mezarlıkta düzenlenen anma programında Kur'an-ı Kerim okundu, dua edildi.
ama daha
Programa, afette yakınlarını kaybedenlerin yanı sıra Gölcük Belediye Başkanı Ali Yıldırım Sezer de katıldı.
anne demek istedim.
Depremde, Gölcük Deniz Ana Üs Komutanlığı'nda görevli astsubay oğlunu kaybeden 81 yaşındaki İsmail Turgut, her sene eşiyle mezarlığa gelip oğlunun kabrini ziyaret ettiğini söyledi.
7 tane çocuğumuz vardı. Ama 7 çocukta şey var. 3 tanesi sizlere ömür. İşte 2 tanesi normalde. Astsubay oğlum. O da depremde vefat etti. Biz de Gölcüklüydük. Efendim bir kıyamet artık. Nasıl böyle Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah. Ama biz biraz da daha yukarıdaydık. Biz sağ kaldık. Çok ölenler oldu o zaman. O zamandan beri işte. Yani anne demek istedim. 7 çocuk şey yapıyor da felç oldu böyle. Hiç unutamıyoruz. Bütün şeyleri böyle şey yapıyoruz. Allah, ne yapalım Allah-u Teala'nın emri, yapacak bir şey yok. Her olduğu zaman bir yer sallansa bile zaten hiç unutamıyoruz da. Evimizin içine şeyini asıyoruz böyle. Çok da seviyorum. Bir de bir asker, yani herkes sevilir de bildiğin gibi de çok da cana yakın, çok şeyli, çalışkan böyle amirleriyle falan iyi, çok iyi birisiydi ama kaybettik.
Kardeşlerimizin, akrabalarımızın, dostlarımızın, aile bireylerimizin ruhlarına ayrı ayrı hediye ediyoruz. Cümlesini haberdar eyle ya Rabbi. Okunan Kur'an-ı Kerim'den hasıl olan sevabı, Gölcüğümüzün manevi mimarı, salihlerin cennet vatanımız için sınır içinde, sınır dışında Aleyhissalatu vesselam Efendimizin ile amel etmeyi, Efendimizin sünnetiyle amel etmeyi,
أنزل إليه من ربه.
آمنا به وعليه توكلنا. وقيل هذا الذي كنتم به تدعون.